Dünyaca ünlü oyuncu Johnny Depp ve eski eşi Amber Heard. Bütün dünya haftalarca bu çiftin çekişmeli boşanma davasını konuştu. İtibar davasında zafer Johnny Depp'in olmuştu. Amber Heard ise tazminata mahkum edilmiş ve ardından karara itiraz etmişti. Fakat flash bir gelişme yaşandı. Amber Heard itirazını geri çekti ve uzlaşma yoluna gitti. Peki bu itiraz ne anlama geliyor? Avukat Sedef Çelik'e soralım. Sedef Hanım, Amber Heard dava boyunca çok iddialıydı. Asla geri adım atmayacağım, hakkımı arayacağım dedi. Ama şimdi uzlaşma yoluna gitmesi bir geri adım mı?
Kendisi geri adım olmadığını söylüyor ve bunun bir aslında e, geri adım olmadığını ve kabul ediş olmadığını belirtiyor.
Hı hı.
Ancak e, durum yenildiğini gösteriyor aslında.
Hı hı.
E, kazanamayacağı yönünde bir düşüncesi olduğunu düşünüyorum. Davanın e, sonucunda e, Johnny Depp de bir tazminata mahkum kılındı. E, bu anlaşma sanıyorum ki Amber Heard'ün alacağı, yani kazandığı tazminatından vazgeçerek Johnny Depp'in de Amber Heard tarafından bir milyon dolar ödenmesiyle beraber uzlaşmayı kabul ederek sonuçlanması anlamına geliyor.
Hı hı.
E, bu yönde aslında Amber Heard'ün e, hukuka güvenmediği için bu anlaşmayı kabul ettiğini ve uzlaştığını söylemesi üzerine konuşmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu yönde tabii ki bu sosyal medyada ve medyada da çok fazla konu oldu. E, ben yenildiğini düşünüyorum ve aslında umudunu kaybettiğini düşünüyorum.
Ee, Amerikan hukukuna güvenmemesi dediğiniz gibi aslında konuşmamız gereken kısım, üstünde durmamız gereken kısım sanıyorum burası. Çok dikkat çeken bir cümle ifade etti. Amerikan hukuk sistemine olan inancımı kaybettiğim için bu kararı aldım dedi ve burada bir de biraz Johnny Depp'in ününe, şanına vurgu yaptı. Yani yargının üstüne çıktığını iddia ediyor bunun. Ne dersiniz Amerikan yargı sistemine yaptığı bu eleştiri mi diyelim, nasıl yankılanır?
Şimdi ben şuna inanıyorum. Aslında Johnny Depp'in biraz bu davada e, üste çıkmasını kendi iddiaları da e, sağladı.
Hı hı.
E, Amber Heard bu süreçte altını dolduramadığı delillerle e, bazı iddialarda bulundu. Ve bu iddialarına ilişkin sunduğu delillerin de asılsız olduğu da ortaya çıktı.
Hı hı.
Haliyle e, kendi çabası aslında biraz da Johnny Depp'i kahraman yaptı bu davada.
Evet.
Seyircilerin göz önünde. Bunun da çok fazla etkisi vardı. Burada hukuk sisteminde ben bir sakınca görmüyorum. Çünkü gerçek anlamda, somut anlamda düşündüğümüzde Johnny Depp hepimizin sevdiği bir oyuncu.
Evet. Hı hı.
Ee, başarılı da bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bu davanın sonucunda yaptığı büyük firmalarla, büyük markalarla anlaşmaları da son buldu.
Hı hı.
Ee, Amber Heard'ın tamamen iddialarına dayalı olarak son bulduğu da belirtildi bu anlaşmaların.
Burada e, ben mağdur olduğunu da düşünüyorum ancak bir kadın olarak mutlaka haklılık payı vardır.
Hı hı.
Ancak hukukta e, burada kadın erkek olmak cinsiyeti gerçekten e, kişiyi haklı kılmıyor. Burada sizin iddianızı ne kadar ispatladığınız ve bunun için kullandığınız deliller çok önemli.
Evet. Hı hı.
Bu Amerikan hukuk ya da Türk hukukunda değişmiyor. E, ben burada haklılık e, ya da e, yaşadıkları e, konusunda tabii ki e, bir yorum yapamam.
Her şey deşifre edildi aslında ama.
Ancak kendisi bunu kesinlikle.
Hı hı.
Ancak bunu kendisi hukuk sisteminde kanıtlayamadığı için davayı kaybetti.
Evet.
Onun e, bu konuda eğer güveni sarsıldıysa bu noktada e, ona güvenenler ya da ona inananların da aslında güveni e, kendisine yine aynı sebeple sarsıldı.
Hı hı.
O yüzden ben hukuk sistemine bağlı olduğunu düşünmüyorum bunun. Çünkü hukuk sistemi cinsiyet ayırmıyor. Kendisi bütün açıklamalarında kadın olduğunu özellikle belirterek aslında e, haklı olduğunu da e, ekledi.
Hı hı.
Ben öyle düşünmüyorum ve hukuk sisteminin doğru bir karar verdiğini düşünüyorum. Miktarlar açısından tabii ki tartışılabilir. Ancak e, Johnny Depp'in ben de bir avukat olarak bu davada haklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu dava daha uzun süre konuşulacak gibi görünüyor.
Ben teşekkür ederim.